Hepinize merhaba arkadaşlar.
Herkese arkadaşlar.
Maskeyi yanlış taktığımızı sanmayın.
Benim
Göz bandlarımızı bulamadığımız için yapamadık.
çünkü evet. Evet.
Niye sallanıyorsun Begüm?
Bugün çünkü sallanmak güzel. Neyse bugün
<laughs>
Ben böyle takacağız, böyle böyle.
burada
Arkadaşlar bugün ne oynuyoruz?
Aa!
göz kapalı resim çizme.
Dakika arkadaşlar, ben resmimi almamışım.
En iyi çizen kazanır. Lidya ne yapıyorsun orada?
Ama almamışım kalemi.
Begüm. Lidya nereye gitti?
Kalem almaya.
Kalem mi? Allah'ım kalemini almadan gelmiş videonun başına.
Oraya Lidya bebek kalem mi aldın?
Buldum küçücük bir tane.
Koş.
Buldum.
Evet arkadaşlar şimdi
Bakın arkadaşlar. Tarak.
ne çizeceğiz size göstereceğim.
Tarak.
Öncelikle arkadaşların söyleyeceğiniz bir şeyler var mı?
Arkadaşlar eğer yorumlara isminizi yazarsanız isminizi söyleriz.
Evet.
Evet arkadaşlar yorumlara isimlerinizi söylerseniz bir dahaki videolarda isimlerinizi okuyacağız.
Evet. Evet.
Şimdiden iyi seyirler. Evet arkadaşlar objeyi gösteriyorum. Bakın tarak, inceleyin bunu.
Tarak.
Gözünüz kapalı en iyi çizen kazanacak.
Bak tarak. Bunları çizmek zorunda değiliz herhalde.
Hayır canım onları çizmeyeceksiniz. Sadece tarağın şeklini benzeten kazanır.
Yani şöyle çizeceğiz.
Aynen. Tarağın burasıyla burasını çizeceksiniz. Lice sen de incele, sonra süreyi başlatacağım.
Ben inceledim.
Oo, kendine güvenen bir Lidya. O zaman başlatıyorum. Gözlerinizi kapatın. 1, 2, bitiren ben bitirdim desin.
Şu kenara çizelim.
3, başlayın. Arkadaşlar nasıl tarak yapacaklar çok merak ediyorum. Lidya ne çiziyorsun kızım sen? <laughs> Bitti mi?
Bitti.
Açma gözünü dur. Begüm bitmedi.
De.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ikisi de bitirdi. Şimdi resimlerinizi bir gösterir misiniz bana? Gözlerinizi açın.
İlk önce biz bakmayalım.
Arkadaşlar Begüm elma ağacı çizmiş.
Ne?
Kızım bu neresi tarak? Elma ağacı çizmişsin. Bir bak bakayım.
Hayır. Ya tarak.
Bunun neresi tarak?
Bak şu tarağın şeyleri bak.
Lidya bu ne?
Elini niye bu çizdi deli?
Şöyle yapmaya çalışıyorum. Böyle yapıp.
Tam sapı falan benzetmeye çalışmışsın da.
Böyle. Sonra böyle böyle böyle.
Resmimi anlatayım mı?
Sonra böyle. Sonra böyle.
Bu da hiç tarağa benzememiş arkadaşlar.
Ama
Bunlar gözü kapalı çok berbat.
Ama kim kazandı bu turda?
şu ortasını yapmaya çalışmıştım.
Vallahi seninkisi hiç tarağa benzemiyor. Elma ağacına benziyor Begüm.
Ya benimki
Lidya'nınki sanki daha çok benzemiş. En azından sapı falan böyle elma yapmamış.
Ya bak. Bak ne biliyor musun?
<laughs>
Ne biliyor musun? Bak şu sapı böyle şey çevresi, şu noktalar da şunlar.
Tamam ben anladım onu da o nokta değil. Uzun uzun yapacaksın. Bak Lidya daha çok benzetmiş.
Ama eli de buralarda mı sadece tarar şeyi?
Tamam o dökülmüş tarak, kırık tarak.
Böyle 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 şey. Bana ne bana ne?
<laughs> Sırada ikinci arkadaşlar Lidya'nınkini daha çok benzettim.
Tarağımız kırık benim. Tamam. Ya kime puan veriyorsun?
Lidya'ya veriyorum puanımı. Ama sırada ne var bakın arkadaşlar.
Sen puanını yaz.
Gözlük.
Dur şöyle.
Arkadaşlar gözlük.
İnceleyeyim.
İnceleyin.
Direkt şöyle mi yapacağız? Şurası yok.
Yo, sapını yapacaksınız.
Ya yuh ya.
Vallahi ben çok güzel çizerim gözüm kapalı. Sen de incele Lidya. Gözlük çizmek çok kolay bence.
İnceledim. İnceledim bile.
Ben de inceledim bile.
Bakalım bu yarışı kim kazanacak? Hadi bakalım gözlerinizi kapatın. Şimdi saçma bir resim yapmayın yine. Başlatıyorum. 1, 2, 3 başlayın. Lidyacığım sen saplarını yapmadın Lidyacığım.
De. Yaptım.
Hayır, sapları yok onun.
Var.
<laughs>
Yaptım.
Tamam, bittiyse Begüm de söyle. Begüm sen alttan bakıyorsun.
Bakmıyorum.
Tamam, gösterin bakayım resimlerinizi. Lidyacığım sen bir dahaki sefere kalemini değiştir. Kalemin çok turuncu olduğu için belli olmuyor. Bakayım Begüm nasıl yaptın Allah aşkına. Bu ne kız, deniz gözlüğüne benzemiş.
Ya ne yapayım? Öyle hayal ettim.
Arkadaşlar bakar mısınız, deniz gözlüğü.
Tabii.
Lidya ona bakayım. Bu da bikini üstüne benzemiş Lidya. Arkadaşlar. Bu sefer puanım Begüm'e gidiyor.
Bakın puan alınca şöyle.
Lidya tarağı sen kazandın ama gözlüğü Begüm kazandı çıkıyor. Gerçi arkadaşlar bu gözlüğe benzememiş ama en azından deniz gözlüğüne benzemiş yani. <laughs> Arkadaşlar sırada ne gösteriyorum?
Yok.
Bir tane cep telefonu.
Ver.
Bakın şöyle. İnceleyin çocuklar.
Şimdi telefon dedi ki.
Tamam, telefon çizeceğiz bu sefer. Sonra da bir tane çöp kız çizdireceğim size.
Telefon buradan
Çöp kızma.
çok kolay.
Evet. İncelediniz mi?
Hı hı.
İnceledik.
İnceledim.
Hadi o zaman gözlerinizi kapatın ve süre başlıyor. Hile yapmayın.
Ben arkaya çevirebilir miyim?
Evet. Evet çocuklar başlayabilirsiniz. Arkadaşlar Lidya hile yapıyor. Begüm'cüğüm hadi bakalım çiz sen de telefonunu. Bakalım nasıl yapıyorsunuz.
Bitti.
Bekle, Lidya bitirmedi daha. Lidya da bitirsin. Bakalım en güzel kim çizecek? En güzel çizen kazanacak. Biten haber versin. Lidya bitti mi?
Bitti.
Açın gözlerinizi. Begüm resmini göster. Begüm kendine çok güveniyor. Begüm bu nasıl resim ya?
Ya resimin resmi.
Bakayım arkadaşlar.
Sen çiz bakalım.
Begüm klozete benzedi. <laughs>
Ya neresi klozete benziyor bunun?
Bak vallahi bak klozete benziyor. Lidya senin resmine bakacağım.
O zaman
Arkadaşlar Lidya çok güzel çizmiş. Begüm bakar mısın?
hı.
Bak. En güzeli Lidya çizmiş. Hatta baksana Samsung bile yazmış ya buraya.
Begüm şu anda çok üzüldü. Puanım Lidya'ya.
Baksana bir telefon.
O ne be? Kaka yapmış o.
Anne iki tane şey yapayım mı?
<laughs> Yap anneciğim.
Hayır. Bu tarafta. Neyse yap.
Tamam arkadaşlar, bu sefer bir şey göstermiyorum. Ben söylüyorum.
Hayır, bir tane yapacaksın Lidya.
Çocuklar. Çocuklar.
Puan tarafı. Ha söyle.
Ne çiziyoruz biliyor musunuz?
Ne çiziyoruz?
Çöp adam.
Çok. Çöp adam mı çöp kız mı?
Gözleriniz istediğinizi çizin.
Çöp kız.
Çöp kız çiziyoruz. Gözlerinizi kapatın. Süreniz başladı. Lidya başladı bile. Hadi Begüm sen de yap. Arkadaşlar bunlar da var ya. O da çöp. Bak bak. Çöp kız çizeceğiz. Begüm o çöp kız mı?
Bitti.
Bitti mi? Begüm senin bitti mi?
Daha dur.
Begüm çok zorlanıyor. Arkadaşlar.
Ben gerçekten gözümü kapat. Göstereyim mi?
Görüyoruz zaten. Açma gözünü. Gözlerini de kapatmış Lidya. Bittiyse gösterin resimlerinizi bakalım.
Dur. Bir dakika.
Ben arkadaşlar.
Tamam bitti.
Şimdi resimlerinizi açın. Çöp kız.
Çok güzel değil mi?
Böyle çöp kız mı olur Begüm? Çok güzel yapmışsın da. Lidya senin çöp kızın nerede? Lidya'cığım bu ne? Sadece çizgi. Çöp kızın kolu kafasından çıkıyor Lidya.
Hayır, bedeni bu. Şunlar kolları. Şunlar
Tamam kafasından baksana. Kafasından çıkıyor şeyi. Kolu.
vücudu o. Kolu burada.
Vücudu da kafasının içine gömülmüş. <laughs>
Saçı kafasının içine.
O zaman en güzelini Begüm çizdiği için bu puanım da Begüm'e gidiyor. Bir şey açıklayacağım ama.
Şimdi ne çizeceğiz?
Az önce hile yaptınız ikiniz de.
Ya.
Evet, gözünüzü açtınız.
Ya. Ya.
Lidya telefonda hile yaptı o zaman.
Aynen. Nasıl yapsın kızım bunu gözleri kapalı. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.